Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi 50 tane şınav çıkacağım. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48, 49 ve 50. Görüşürüz.